Akif Beki, yirmi bir Mart iki bin yirmi üç, Karar. Cihanda barış, yurtta kavga. AK Parti'nin Çanakkale zaferi için hazırladığı klibe ne denk gelse beğenirsiniz? Erdoğan'ın sesinden "Dünya şahit, yılmadık, yılmayacağız" haykırışları ekranda yankılanırken, altyazıda Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun Kahire ziyareti duyuruluyordu. Çavuşoğlu, samimi ve güzel dediği Kahire temaslarının ardından yakında Erdoğan'la Sisi'nin görüşmesini bekliyor. Ankara'nın sabırsızlandığını saklamadı. Dediklerinden anlaşılan seçimden önce bunu arzu ediyorlar. Fakat Sisi ağırdan alıyor. Dizlerinin üstünde sürünerek bükemediği bileği öpmeye gelecek de bazı şartları olduğu söyleniyor. Erdoğan'ın görüşmek için gün saydığı eski düşmanlardan biri de Esad. Sır değil, Moskova'da olacaktı. Esad da bükemediği bileği öpme kuyruğuna girmişti ama şartları karşılanmadı diye yine erteledi. Yedi düvel hepsi bir, biz tek şiarıyla çıktığı seferden galibiyetle dönüyor demek iktidar. Kapısında sıraya dizdiği dünyayla kavgadan dönüyor. Yurtta kavga, cihanda kavga dönemi kapanıyor yani. Ancak yurtta sulh, cihanda sulh siyasetine tam geri dönüşte değil. Cihanla barışırken yurtta kavgaya devam. Zaten içeride kavgayı sürdürecek gücü toplamak için değilse niye barışılsın ki dış güçlerle? Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'na katılacak gibiyken ekranlar açılmıştı. Dün Fatih Erbakan katılmayacaklarını açıkladığı sırada sesi kesildi. T R T canlı yayından çıktı. Saadet Partisi'ne açılmayan T R T ekranının Saadet içindeki AK Partici bir hizbe nasıl kullandırıldığı da görülmüştü. İktidar, içeride de ittifakını genişletmek gayretinde. Allah var şimdi. İttifaka katılmayanlar savulsun. Esad'la Sisi ile bitirilen kavga artık tek onlarla. Bağış yüzsüzlerini saklamayın artık. Türkiye Tek Yürek kampanyasında bütün televizyonların ortak yayınına bağlanarak esip savuran ama söz verdiği parayı yatırmayan bağış şovmeni çok. Bir aydan fazla oldu, yüz on beş milyar liranın yalnız yetmiş dördü yatırıldı. Kamu kurumlarının söz verdiği rakamın bile çok altında. Sadece onlar yatırmış olsa doksan milyar lirayı geçerdi. Firenin büyüklüğünü düşünün. Telaffuz edilen on milyonlar, yüz milyonlar ortada yok. Para dökerek yapamayacakları reklamı bedavaya getirdi yüzsüzler. Depremzedeler üstünden bağış gösterisi yapanlara o platformu, o şov fırsatını sunanlar da kayıp. Acun'un sesi çıkmıyor. Bağış şovu sırasında gür çıkıyordu oysa. Bu gidişle milletin parasının millete bağışmış gibi gösterildiğiyle kalacak. Gerisi yalan olacak. AFAD yetkilileri Hürriyet'e konuşmuş. Söz verip yatırmayanları aramışlar. Binam var, kamulaştırırsanız parayı yatıracağım. Ani ödemem çıktı, ödeyemiyorum veya para bekliyorum, aldığımda öderim gibi bahaneler öne sürüyorlarmış. Haberde AFAD'ın biraz daha bekleyip yatırmayanları ifşa edeceği yazıyor. Bağış yüzsüzlerini ifşa etmekten başka bir yaptırım zaten bulunmuyor. Saklamayın. Saklamayı bırakın ki herkes tanısın onları. Durduğu kabahat. AFAD bugünden tezi yok, teşhir etmeli hepsini. Akif Beki.